Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ama arkada gülme, tamam mı? <laughs> Sen gülersen olmaz. <laughs> Kötü şeyler düşün. <laughs> Tamam mı? Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bu videoda size Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği'nde sıkça sorulan soruları cevaplayacağım. Öncelikle beni tanımayanlar için ismim Ümit Boncukçu. Piri Reis Üniversitesi Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yani bir başka deyişle de gemi kaptanlığı da diyebiliriz. Ve bildiğiniz üzere çok fazla merak edilen soru var ve bunu sorabileceğiniz kişi sayısı oldukça az. Ee, o yüzden bilgilendirici ve tanıtım videosu olarak bu videoyu çekmeyi düşündüm. Ben de bu bölüme başlamadan önce çok fazla araştırma yaptım ve çok fazla insanla hem bölümden okuyan hem de mesleği icra eden kişilerle konuştum. Fikir aldım. Ben de şu an okuyan bir öğrenci olarak size elimden geldiğince bölüm hakkında bilgiler vereceğim. Daha öncesinde Instagram ve YouTube'dan bana çokça soru geliyordu. Ben elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum fakat şu an bütün soruları topluca derlemiş olacağız. Ve şu an bölümden başka bir arkadaşım bana soruları yöneltecek. Soru cevap şeklinde gideceğiz. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
Bu bölümde hazırlık var mıdır? İngilizce ne kadar önemlidir?
Evet, hazırlık var. Okulumuz Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği dört yıl artı bir yılda hazırlık var. Ve İngilizce bildiğiniz üzere çok önemli bu meslekte. Çünkü icra edeceğimiz meslek global çapta, dünyada yani uluslararası tüm denizlerde çalışabileceğimiz ehliyete sahip oluyoruz. Tüm gemilerde çalışma imkanımız oluyor ve bildiğiniz üzere sadece Türkler çalışmıyor gemilerde. Birçok ülkeden, farklı e, ulustan kişilerle beraber çalışıyoruz. O yüzden e, İngilizce olmazsa olmaz diyebilirim. Hazırlık süreci ise şöyle. Tercih yaptıktan sonra eğer bölümü kazanırsanız direkt Eylül ayında hazırlık sınavları var. İlk önce muafiyet, yani hazırlığı atlama. Eğer İngilizceniz belli bir seviyede ise direkt hazırlığı atlayabiliyorsunuz ve birinci sınıfa başlayabiliyorsunuz. Fakat e, İngilizceniz çok iyi değilse veya bir tekrar etmek istiyorsanız seviye belirleme sınavına girip seviyenize göre bir e, kura yerleştiriliyorsunuz. En son ben e, iki bin yirmi yılında üniversiteye giriş yapmıştım. O yıllarda dört farklı kur vardı. Şu anda tahmin ediyorum ki o da devam ediyordur. Alfa, beta, gamma ve delta olmak üzere dört kurdan oluşuyordu. Seviyenize göre dediğim gibi belli bir yere yerleşip daha sonrasında her biri yaklaşık iki buçuk aydı sanırsam. Bunları okuyarak en son İngilizce bitirme sınavlarına girip başarınızın durumuna göre birinci sınıfa başlıyorsunuz. İngilizce o kadar önemli ki dediğim gibi farklı kişilerle beraber çalışacağımız için yani anlaşma konusunda, yani şöyle düşünün, aynı mesleği yapıyorsunuz, aynı odanın, aynı işin içindesiniz ve size birisi emir veriyor veya siz birine emir vereceksiniz. Sonuçta aynı dilde konuşmanız lazım, ortak bir dilde. Burada da ortaklaşa İngilizce konuşuyor ve tüm dersler e, İngilizce, yüzde yüz İngilizce. Bu nedir? E, tabii ki de tüm dersler, hocalarımız Türk de olsa, e, herkes Türk de olsa sonuçta dersin işleyişi İngilizce oluyor, sınavlar İngilizce oluyor. Her şey İngilizce diyebilirim. Tabii ara ara Türkçe konuşulmuyor mu? Tabii ki de konuşuluyor. İşte anlamadığımız bir yer olduğunda Türkçe de sorabiliyoruz. Veya hocadan işte şurayı anlamadık, tamamen Türkçe anlatmasını istediğimizde Türkçe de anlatıyor. Ama genel akışta dediğim gibi tüm e, sınavlar, her şey İngilizce olarak. O yüzden e, iyi bir İngilizce tabii ki de şart. Dersleri anlamak için, mesleği anlamak için. Şöyle e, hani farklı şeyler de geliyor sorular. İşte İngilizcenin yanında hangi dilleri öğrenebiliriz diye. Yani e, tabii ki de bir dili öğrenmenin zararı olmaz. E, fakat şu an için hani denizcilikte ortak dil İngilizce ve iyi derecede İngilizce bilirseniz açıkçası başka bir dile de ihtiyaç olacağını şu anlık düşünmüyorum. Fakat işte e, gideceğiniz ülkelere, limanlara, oradan e, çalışacağınız kişilere göre atıyorum sektörde çok fazla Hindistanlı ve Filipinli var veya işte İspanyolca konuşulan limanlara çok fazla gemiler uğrak yapıyor. O yüzden mesela İspanyolca, Rusça gibi farklı veya Avrupa dillerinden diller öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece İngilizce bilmek oldukça yeterli diyebilirim.
Bölüme girerken mülakat var mıdır? Varsa mülakat süreci nasıldır?
Şöyle, ben ilk girdiğim senede tam korona zamanına denk gelmişti. Yani biz online hazırlığı korona zamanında tamamladık ve bölüme girmeden önce mülakat şöyle ki yok. Yani herhangi bir fiziki mülakattan geçmiyoruz. Daha öncelerinde ben de araştırdığımda bazı üniversiteler, işte İstanbul Teknik Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi gibi veya diğer üniversiteler yapanlar vardı. Ee, ama şu an bizim üniversitemiz Piri Reis Üniversitesi, bildiğim kadarıyla yine araştırırsınız, mülakat yapılmıyor. Herhangi bir fiziksel mülakattan geçmiyoruz. Yani e, hani şınavdır, boy, kilo ölçümü vesaire bunlardan geçmiyoruz. Fakat tabii ki de bölüme girmek için gerekli olan, almamız gereken bazı evraklar var. Açıkçası denizde, gemide çalışabilmek için. Bunların başında bir defa insanın sağlık yeterliliği geliyor. Yani gemi adamı sağlık belgesi dediğimiz sarı cüzdan olarak adlandırdığımız bir genel sağlık muayenesinden geçiyoruz. En başında şundan bahsetmeliyim. Renk körü kesinlikle e, elenme sebebi arkadaşlar. Yani renk körü, eğer renk körüyseniz bu bölüme gelemiyorsunuz. Çünkü denizcilikte çok önemli. Diğer göz kusurlarınıza açıkçası direkt elenme sebebi değil. Yani atıyorum hipermetrop, miyop, e, astigmatsanız bunlarda girebiliyorsunuz bölüme. Fakat renk körlüğünde herhangi bir tolerans tanınmıyor. Direkt yani o sarı cüzdanı alamadığınız için ileride denizde çalışamıyorsunuz ve bildiğiniz üzere renk körlüğü kalıcı bir genetik hastalık. E, açıkçası benim tavsiyem, yani eğer bu bölümü seçmeye karar verdiyseniz ve renk körü olup olmadığını bilmiyorsanız bence tercih yapmadan önce bir hastaneye gidip bu konu hakkında işte doktorlardan gerekli bilgiyi alıp daha sonrasında yani emin adımlarla ona göre, eğer çünkü varsa bu sefer tercih yapmış olacaksınız ve bölümü okuyamayacaksınız. Farklı prosedürler işleyecek. O yüzden bence daha öncesinde bir sağlık kuruluşuna gidip bu testi yaptırmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Bu mülakatlara ek olarak şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar yüzmeyi soruyor. Evet, bildiğiniz üzere e, yüzme gerçekten önemli. Fakat bölüme girerken herhangi bir yüzme sınavı, yüzme mülakatı olmuyor. Yüzme ile alakalı derslerimiz de var. Üniversitemizin e, olimpik havuzu da var. Yüksekten atlama, can salı kullanma, işte acil durumda gemiyi terk işlemleri vesaire, bunun gibi işlemlerde farklı yüzme eğitimleri de okulda öğrenebiliyorsunuz. Yani bu dört yıl içerisinde yüzme bilmeyen birisi bile olsanız yüzmenizi geliştirebiliyorsunuz.
Bölümde üniforma zorunlu mudur?
Tüm derslere üniformayla birlikte giriyoruz. Üniformanın gerektirdiği tabii kurallar var. İşte erkeklerde saç sakal bakımı, ona göre tıraş olunacak. Kızlarda yine aynı şekilde saçın toplu bir şekilde işte makyaj ve farklı aksesuarlar olmadan herkes okula üniformaya uygun bir şekilde gelmek zorunda. Derslere üniformalı bir şekilde giriyoruz. Kışlık ve yazlık iki ayrı üniformamız var. Genellikle okul Ekim'in Ekim'de açılıyor. Ekim'in on beşine kadar bir iki haftalık süreçte yazlık beyaz üniformalarımızı giyiyoruz. Ve Mayıs'ın on beşinden işte Haziran'a kadar, okul kapanana kadar yine yazlık üniformamızı giyiyoruz. Ama dediğim gibi çoğunlukla bu üzerimde görmüş olduğunuz kışlık üniforma giyiyoruz. İşte üniformanın e, sağ ve sol üst taraflarında sınıf şifrelerimiz oluyor. Hangi sınıfa ait olduğumuz. İşte birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar.
Staj süreci nasıl işliyor?
Staj süreci bu işin en sancılı yerlerinden bir tanesi. Çünkü okuldan mezun olmak ve diplomayı almak için, mesleğe başlamak için on iki aylık staj hizmetine ihtiyacımız var. Yani on iki ay denizde staj yapmamız lazım. Bu güverte bölümü için. Makine bölümü için de altı ay deniz ve altı ay kara stajı olarak geçiyor makineciler için. Ama güverte bölümünde direkt on iki aylık deniz stajı mevcut. Bunu da tabii bir gidiyoruz on iki ay boyunca gemide kalmıyoruz. Şu an eğitim sisteminde şu ana kadar üçe bölünmüş haldeydi bu. üç ay, üç ay ve altı ay olmak üzere üç seferde tamamlıyorduk. Bunları da birinci sınıfın sonunda yaz tatilinde üç ay, ikinci sınıfın yaz tatilinde üç ay ve üçüncü sınıfın ikinci döneminde yani Şubat aylarında çıkıp e, ta ki yaz aylarına kadar veya okul başlangıcına kadar kaç ay eksiğimiz varsa minimum altı ay olmak üzere böyle stajlarımızı tamamlıyorduk. Fakat e, çok efektif olduğu söylenemez. Özellikle kısa stajlar için. Kısa staj bulmak çok zor. Çünkü bildiğiniz üzere gemiler, çoğu gemi, yani kabotaj dediğimiz yakın yol, kendi Türkiye limanları içindeki haricindeki gemiler, uzak yol yapanlar sizinle iki üç aylığına uğraşmak istemiyor şirketler.
O yüzden öğrenciler de staj bulmakta çok güçlük çekiyorlar. Ve dediğim gibi ya yapamıyorsunuz ya da az yapmış oluyorsunuz vesaire. Hep bir sıkıntılı bir süreç oluyor. Bu yüzden şimdi e, bildiğim kadarıyla Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Ordu Üniversitesi bunu yürürlüğe geçirmiş ve seneye de bizim üniversitemiz bununla ilgili çalışmalarda bulunuyor. Direkt birinci sınıfın sonunda altı aylık uzun staja çıkılıyor. Ve sonra tekrar üçüncü sınıfın e, ortasında Şubat ayında uzun staja çıkılmak üzere ikiye ayırıyorlar. Yani eskiden üç, üç, altı olan sistemi şu an altı artı altı olarak değiştirmeyi planlıyorlar ve bence de gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii biz o fırsatı şu an kaçırmış olduk. Ben şu an üçüncü sınıf öğrencisiyim. Fakat bundan sonraki staj yapacak öğrenciler için gerçekten çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Güverte ve makine bölümleri arasındaki farklılıklar nelerdir?
Şöyle ki e, denizcilik dediğimizde, yani denizde çalışma ayağında ana temelde üniversite okuyan bir öğrenci için ikiye ayrılıyor. Güverte ve makine dediğimiz kısım. Güverte deniz ulaştırma işletme mühendisliği, makine ise gemi makineleri işletme mühendisliği. İkisini de tabii ki de dört yıl okumanızı tavsiye ediyorum. Yani bir fakültede. Bunları bitirdiğinizde güverte bölümünden sonra işte kaptanlığa uzanan bir macera başlıyor. Diğer tarafta da mühendis oluyorsunuz. Yine orada da çarkçıbaşı dediğimiz, yani baş mühendisliğe kadar e, yükselebiliyorsunuz. Şöyle ki e, bölümü yeni tercih edecek arkadaşlar için ilk önce bu ikisi arasında bir kavram farkını bilip ve ona göre mesleği tercih etmeniz tabii ki de gerekiyor. Yani neleri yapabiliyorsunuz, nelerden hoşlanıyorsunuz. Eğer bir makine teknik bakımdan ilgiliyseniz, bir şeyleri tamir etmeyi, işte alet tutmayı, alet kullanmayı seviyorsanız, bu işlere yatkınsanız tabii ki de makine bölümünü tercih edebilirsiniz. Fakat güverte bölümünde ise e, böyle işlerden daha çok belge ve e, evrak işleri, aynı şekilde e, tabii e, gemi seyir yapıyor. Yani bir noktadan bir noktaya gidiyor. Köprü üstü dediğimiz geminin yönetildiği yerden bütün köprü üstü cihazların bakımı, tutumu ve tabii seyirin, yani herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmamak için yedi yirmi dört vardiya tutuluyor. Yani e, bölümü tercih edecek arkadaşlar bu ikisini tartıp hangisine daha yatkınsa o bölümü tercih etmesi daha doğru olur. Ve tabii ki de e, hem mesleği yapan kişilerle hem de bölümü okuyan kişilerle mutlaka görüşmeniz, onlardan tavsiyeler almanız bence çok önemli. Bunları söyleyebilirim.
Bölümü tekrardan tercih etmiş olsaydım, tekrardan Piri Reis Üniversitesi'ni tercih eder miydin?
Şöyle ki ben üniversitemden şu ana kadar memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bildiğiniz üzere üniversitemiz vakıf üniversitesi. Yani diğer bu bölümdeki üniversiteler devlet üniversitesi olarak geçiyor. Çok köklü, çok iyi üniversiteler var. Bizim üniversitemiz de bence gayet yeterli ve iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece tabii ki diğer üniversitelere göre daha sonradan kurulduğu için mezun olarak tabii ki de daha az sayıda. Her türlü imkan, çoğu üniversitede olmayan imkanlar bu üniversitede çok fazla imkanımız var. Her şey yeni, her şey çok düzgün ve yani bakımlı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir aksayan bir sistem yok okulda. Bir önceki videoda ders videosu anlatmıştım. O videoyu da arkadaşlar izleyebilir. Üniversitemizin kendi sitesi var. Orada üç yüz altmış derece okulumuzu gezebilirsiniz. Bir sürü köprü üstü simülatörlere, bir köprü üstü değil, farklı simülatör çeşitlerine ve daha yeni açılan mesela D P eğitimi dediğimiz e, offshore eğitimleri de okulumuzda başladı. E, yani tanker, tankerinden tutun sıvı yük elleşleme, e, farklı iki yüz yetmiş derece, üç yüz altmış derece köprü üstü simülatörleri gibi ve aynı şekilde tabii bunun makine bölümü içinde farklı makine simülatörleri mevcut. Yani e, simülatör konusunda, ekipman konusunda bence gayet yeterli. Tekrar evet üniversiteyi seçecek olsam tekrar Piri Reis Üniversitesi'ni tercih ederdim. Dediğim gibi memnunum ve açıkçası şey de önemli. Üniversiteyi seçerken nerede oturduğunuz, atıyorum şehir dışından geliyorsunuz, ona göre bir üniversitede seçebilirsiniz. İstanbul'da oturanlar daha çok mesela e, İTÜ ve Piri Reis'i tercih ediyor. Daha ailesine yakın olması açısından.
DUİM bölümünden yeni mezun bir zabit mesleğe kaç dolar ile başlar?
Evet, bildiğiniz üzere maaş kısmına geldik. Yani maaşlar sorulan soruların arasında en çok sorulan sorulardan biri. Herkes işte e, ne kadar kazanıyorsunuz falan, bunlar çok soruluyor. Şöyle başlamak istiyorum sözlere. Şimdi e, bu bölüm gerçekten inanılmaz bir fırsat veriyor diğer bölümlere nazaran. Üniversiteden ilk mezun olduğumuzda bence diğer bölümlere göre epey farkla başlıyoruz. Mesela yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında veya yirmi beş yaşında daha yeni başlamış birisi diğer bölümlere göre çok daha fazla ücret almakta. Tabii e, mesleğin bu getirisi olduğu kadar çok fazla götürüsü var. Bunlar ayrı bir videoda zaten ben avantajları ve dezavantajları olarak video çekmeyi düşünüyorum. Fakat gerçekten çok fazla götürüsü var. Psikolojik olarak, yalnızlık olarak yani yıp-, yıpratan bir meslek yani tamamen yıpranıyorsunuz gemide. Tekrardan maaşlara geri dönecek olursak yeni mezun bu tabi makine ve güverte için neredeyse çok yakın seyrediyor. Belli pozisyonlar var. İşte biz mesela bölümden ilk mezun olduğumuzda dördüncü veya üçüncü, işte gemideki pozisyona göre üçüncü, dördüncü, beşinci kaptanın rütbe olarak aynıdır. Tabii gemideki yoğunluğa göre beşinci veya dördüncü veya üçüncü olabiliyorsunuz. Bu zabit ve kaptanlara tabii ki de bir önceki videolarda demiştim zabit diyoruz. Bunların maaşı ortalama bir miktar söyleyeceğim. Tabii gemi tipine göre ve şirketten şirkete göre bu maaşlar oldukça değişkenlik gösteriyor. Yani gemi tipi dediğim e, tanker gemileri, roro, kuru yük, konteyner dediğimiz çok farklı ve daha saymadığım farklı e, gemi tipleri var. En fazla ücret alanlar tanker gemileri olarak geçiyor. Çünkü hem taşıdığı yükün tehlikesi hem de çalışma temposu olarak çok daha yoğun olduğu için tankerler en yüksek ücret alıyor ve diğerleri de onlardan bir tık alt olarak böyle devam ediyor. Ortalama yeni mezun, dört yıllık fakülteden bir DUİM mezunu şu an mesleğe e, tahminimce üç bin dolarla beş bin dolar arasında, bu tamamen değişmekte olup bu civarda bir ücretle başlıyorlar. Her iki buçuk yılda yani otuz altı ayda bir deniz hizmetinde bulunarak, yani denizde çalışarak rütbe atlıyoruz biz. Yani bir sonraki atlayacağımız rütbe ikinci kaptanlık, yani birinci zabit olarak geçiyor. Bunda da ise maaşlar yine altı bin dolardan dokuz bin dolara kadar değişkenlik gösteriyor. Sonrasında ise yine bir otuz altı ay deniz hizmetinde bulunarak kaptanlık veya baş mühendisliğe erişiyoruz. Orada ise maaşlar yine on bin dolardan başlayıp on beş bin, on altı, belki daha fazla alanlar vardır. Genel olarak maaş skalası da böyle. Bu videoda bölümle alakalı sık sorulan soruları cevapladım. Umarım faydalı olmuştur bölümü seçecek arkadaşlarımız için. Eğer aklınıza takılan başka sorular var ise yorumlarda lütfen belirtin. Onlar hakkında da yeni videolar çekelim. Y K S sürecindeki arkadaşlara başarılar diliyorum ve hepinizi aramızda bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.